Merhaba arkadaşlar. Bugün size küçük bir animasyon nasıl yapılır? Small teaser animasyon olarak Twinmotion'da nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoları paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler. Evet, şimdi bir sahne hazırladım. Daha önce de zaten hazırlamıştım. Buradan Depth of Field ayarlama. Öncelikle şunu aktarmak istiyorum. Evet. Daha sonra delete. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu buraya alsam. Media Preview. Biraz daha içine bakalım. Settings. Hemen şuraya bakalım. Konfigürasyon. Tekrardan bakıyoruz. Şurayı silelim. Silelim ve bakalım burada ne var. Evet. Şimdi şurayı biraz daha şöyle güzel gözükmesi için ayarlayalım. Şurayı kapatalım. Direkt burayı silebiliriz aslında ya. Şöyle yapalım. Delete yapalım. Evet, öncelikle şu görüntüyü alalım. Bu görüntüyü aldıktan sonra hafif hafif yana doğru Önce şöyle yapalım. Biraz daha yaklaşalım. Yaklaşalım. Fokusu arttıralım. Aperture'u biraz daha, evet. Bu daha iyi oldu. Şöyle. Ve hafif hafif yana ya da şöyle yapabiliriz. Şöyle daha iyi olur. <clears throat> Ya da şöyle deneyelim biz. Yanal. Yanal bir hareket verelim. Evet. Şu anda fena değil. Sardıralım. Ve şunu ekleyelim aslında. Şöyle daha iyi. Bokeh shape'i biraz daha. Şu ne? Burayı delete yapalım. Daha sonra bu ilk videomuz olsun. Daha sonraki videomuz biraz daha teaser olması açısından şöyle 4 numaraya getirelim. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şurayı seçelim mesela. Kamerayı seçtik. Film back. O tamam. Aperture. Distance olarak Big focus. Şunu şöyle seçip. <coughs> Ha, burada yeni bir araç daha yapabiliriz aslında. Evet. Şöyle yapalım. Buradan çıktım. Nerede o bizim Ferrari'miz? Ben bir sonra çıktım. Heh. Bunu ben çoğaltmak istiyorum. Ki daha iyi görünsün. Önce şu medyaya biz ekleyelim. Bu dursun. Medyada. Medyada dursun. Focal length'i ayarlayabiliyoruz. Evet. Çok iyi.
Biraz daha sinematik efekt eklemek istiyorum. Dolayısıyla aperture'u biraz daha düşürelim. Evet. Şuraya bir bakalım bir. Bu da fena değil aslında. Depth of field aperture'u biraz düşürelim. Pick focus diyelim mesela. Biraz daha distance ve aperture'u düşürelim. Hah. Şu görünüm daha uygun. Şunu alalım sol class'taki. Bakalım buradaki şu görünümde alalım. Evet. Nasıl bir görünüm elde edebiliriz? Fena değil. Bu görünüm de güzel. Bir de şu plakamızı hemen şu plakayı düzeltelim. Roughness kısmından metalik kısmı metalik yapalım. Texture open up diyelim. Texture'ı invert yaptığımızda başka bir detay daha var mı? Invert. Ha.